Anne, bu fotoğrafta ne var?
Ama bu bizim aile fotoğrafımız canım.
Anne, bu nasıl olabilir? Fotoğraf stüdyosuna ben başka fotoğraf verdim.
Bihaan,
Efendim anne.
sen gerçekten benim oğlumsun. Hı? Söz verdiğin her şeyi yaptın.
Ne oldu anne? Ne yaptım?
Ne mi? Thapki o fotoğrafı görmesin diye eve gelmeden önce değiştirmişsin Bihaan.
Hangi fotoğraf? Ben fotoğraf falan değiştirmedim.
Ne? Öyleyse o fotoğrafın yerine bu nasıl geldi? Ve gerçek fotoğraf nerede?
Bize verdiğin fotoğrafı çerçeveleyip getirdim.
Bir müşteri bu fotoğrafı neden büyütür ki? Bir de çerçeveletmiş. Neyse boş ver. Tek yapmamız gereken siparişi teslim etmek. Biz işimizi yapalım. Güzelce paketleyelim. Ve Pandey malikanesine gönderelim.
Bay Balvinder aile fotoğrafını büyütmeye vermişti. Pandeylere gönderdin mi?
Evet, paketleyip gönderdim. Ama o fotoğraf aile fotoğrafı değildi. O başka bir şeydi. Yani bence öyleydi.
Peki öyleyse bu sabah Thapki Pandey'e hangi fotoğrafı gönderdi?
Sabah mı? Bir dakika. Sabah efendim, işte o aile fotoğraflarıydı.
Bütün işleri birbirine karıştırıyorsunuz. Büyütülmesi gereken fotoğrafı çerçeveletmişsin ve çerçeveletilmesi gereken fotoğrafı göndermişsin.
Efendim benim hatam değildi. İki fotoğrafın da adresi aynıydı. İşte bu yüzden ikisi karıştı.
Şimdi Thapki Pandey'i arayıp ona durumu anlatmalıyız.
Tamam. Efendim, eğer Bayan Thapki fotoğrafı görmüş olsaydı bizi kesin arardı.
Ama bu nasıl oldu ki? Fotoğrafçı yanlış fotoğrafı mı gönderdi? Onları arayıp sormalıyım. Telefonu meşgul. Ne yapsam? Bir daha deneyeyim.
Aradığınız numaraya şu anda ulaşılamıyor.
Thapki Pandey'e ulaşamıyorum.
Thapki, Thapki hemen buraya gel.
Geliyorum.
Anne, Thapki buraya geldiğinden beri sık sık yukarı çıkıyorsun. Merdivenleri tırmandığın için de çok yoruluyorsun tabii.
Ne yapabilirim oğlum? Thapki'yi görmediğimde geriliyorum.
O zaman çağır, o sana gelsin. Anne, düğünde birlikte çekirdiğimiz fotoğrafı büyütüp çerçeveletelim demiştin ya.
Hı hı.
Onu çerçeveletmeye gönderdim. Şimdiye kadar hazır olmuştur. Yakında teslim edilir.
Öyle mi? Unuttun herhalde diye düşünmüştüm.
Senin istediğin bir şeyi unuttuğumu gördün mü hiç he?
Amca, büyütülmüş aile fotoğrafı geldi.
Söyleyin koridora assınlar. Birazdan gelirim.
Tamam.
Bak geldi işte.
Efendim, işte tam buraya koyun. Tamam.
Dikkat edin, yavaş koyun da kırılmasın.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
<laughs> Çutki! Ne kadar büyük bir çerçeve bu.
Bu çerçevedeki fotoğrafta ne kadar büyük görüneceğiz değil mi?
İkiniz burada ne yapıyorsunuz?
Oo yenge, bu ne böyle?
Bihaan, bunun içinde bizim aile fotoğrafımız var. Amcam da büyütülmesi için göndermiş.
Evet yenge, baksana çerçeve yapmışlar. Ne kadar büyük ve güzel değil mi?
Harika.
Yenge, şimdi açalım mı? Ne dersin?
Evet, açalım da bakalım nasıl çıkmışız ha?
Bu fotoğraf için özel sarımı giymiştim. Çok özendim.
Ben de seninkinden çok daha güzel ve pahalı bir sarı giymiştim, tamam mı?
Benimki seninkinden daha güzeldi. Göreceksin, bu fotoğrafta harika çıkmış olan benim.
Yenge, bunun için tartışmaya gerek yok. Hadi bakalım. İşte fotoğraf burada, açın bakalım. Herkes nasıl göründüğünü merak ediyor.
Ha, evet hadi açalım. Bakalım kim daha güzel görünüyor.
İyi fikir.
Hadi.
Evet, hadi bakalım.
Bekle Çutki, bekle.
Amca, ben de fotoğrafı açıyordum. Görmek istiyoruz da.
Size söyleyeyim. Annem evimizde büyük bir aile fotoğrafımız olsun istemişti. Bunu onun için yaptırdım. O yüzden önce onun görmesini istiyorum.
Tamam amca, babaannemi hemen çağırayım. Ha?
Hayatta olmaz. Annem sabah buraya gelecek ve geldiğinde bunu görecek. O zamana kadar bırakın böyle kalsın, tamam mı?